Hocamızın gelmesini bekliyoruz. Eğer bir aksilik olursa zaten iştirak konusu için de ayrı bir canlı yayınımız olacak. Oradan devam edeceğiz. Şu an yani hocamız eğer bağlanabilirse direkt yayını alacağız. 10 dakikada tamamlayacağız. Şu an kendisinin yayına gelmesini bekliyorum.
Tamam.
Hocam
Ömer Fatih, başardık.
vallahi
Biraz bizim internetten olmuş. Kusura bakmayın.
ya estağfurullah hocam. Genel sıkıntılı hocam.
Benim burada genç bir arkadaşım var.
Ya.
O dedi ki hocam wireless'ı kapatalım, hücreselden bağlanalım dedi. Wireless'ı kapattık, hücreselden bağlandık. Tamam. Tamam. Başka bir iki soru daha alalım. Vaktimizi verimli kullanalım, bitirelim.
Tamam hocam inşallah. Ben orada son şeylerden, sorulardan bir tanesini not alabilmiştim. İnşallah ben geriye kalan da eğer sorarlarsa yöneltmeye çalışacağım.
Tamam.
Hocam şu hatta şimdi arkadaş tekrar
Bak şimdi bir arkadaş yazdı. Öldürmeye teşebbüsten hüküm kurulduktan sonra mağdur ölürse ne yapılır?
ben de bunu not almıştım hocam bu soruyu.
Tamam. Tamam. Şimdi söyleyin bakalım ne yapılır sevgili genç arkadaşım? Öldürmeye teşebbüsten dolayı efendim hüküm kurulduktan sonra öldürmeye teşebbüsten hüküm kuruldu. Kişi cezaevine gitti. Diğeri de öldü. Hemen ölen kişi üzerinde adli tıp yönünden efendim inceleme yapılır. Ölüm sebebinin Failin fiilinden mi yoksa koronavirüsten mi olduğu tespit edilir. Anladınız mı? Öldü mesela, zaten yaralandı kişi. Bu kişinin teşebbüsten hüküm kurulup kesinleşinceye kadar 4-5 sene geçer. Zaten eğer bu yargılama esnasında ölürse ve öldüğü de failin fiilinden olduğu tespit edilirse bu takdirde efendim iddianamedeki tavsif değiştirilir. Öldürmeye teşebbüs kasten öldürme olarak değiştirilir ve ona göre tekrar yargılama yapılıp hüküm verilir. Kişi cezalandırıldı, teşebbüsten hüküm aldı, o ceza karar kesinleşti, tekrar sonra kişi öldü, adli tıpa gönderilir. Kısa anlatıyorum. Adli tıpa gönderildi ve kişinin efendim failin fiilinden dolayı öldüğü ortaya çıkarsa tekrar kasten öldürmeden dava açılır. Faile ceza verilir. Önceden verilen ceza ondan mahsup edilir. İşte iddianameye de söylenir. Her ne kadar biz önceden öldürmeye teşebbüsten buna ceza vermişsek de anlaşılmıştır ki efendim kişi mağdur aşamalarda failin fiilinden kaynaklı olarak öldüğü için bunun efendim cezalandırılmasını teminen diye kasten öldürmeden dava açılır. Önce de yani aynı fiilden kişi iki kere yargılanamayacağı için önceden verilen ceza bundan mahsup edilerek diyelim ki 15 yıl verildi. Ötekinden kasten öldürmeden de işte müebbet verildi, hafifletici 25 yıl verildi, 10 yıl daha ilave ederek meseleyi çözmek gerekir. Teşekkür ederim. Yani bu sorulardan da anlaşılıyor ki arkadaşlarımız konuyu çalışıp da gelmişler. Ben de bundan mutlu oldum. Evet. Başka efendim bir soru daha görüyorum ama.
Bir soru geldi. Cinsel saldırının nitelikli şekli olan ikinci fıkrasının gerçekleşmemesi halinde birinci fıkradan mı ceza olur, ikinci fıkraya teşebbüs olur mu? Teşebbüs mü?
Tamam. Tamam. Bu da güzel bir soru. Efendim, bu da güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. Yani bunları soranlar ikinci sınıf öğrencileri değil mi?
İkinci sınıfta var hocam. Sanırım 3 de var, 4 de var. Yani ikinci sınıf var.
Tamam, tamam. Aferin. Yani ikinci sınıflar bu kadar çalışkansa ben Marmara'yı bırakıp geleyim Kayseri'ye en iyisi. Çok çok teşekkür ederim. Sevgili gençler, Ceza Kanunu'nun ilk düzenlendiği dönemde yani işte 1 Haziran 2005 tarihinde yürürlüğe girdiğinde cinsel saldırı suçlarını düzenlerken biz orada ben de Marmara Hukuk Fakültesi'ni temsilen görev aldım. Yani Cinsel saldırı diyelim ki işte 5 yıldan 8 yıla kadar veya 5 yıldan 10 yıla kadar cinsel saldırı, 5 yıldan 10 yıla kadar cinsel saldırı, nitelikli cinsel saldırı 10 yıldan 20 yıla kadar olduğunu düşünelim, tamam mı? Şimdi 5 yıldan 10, 10 yıldan 20 yıl olarak, yani birbiriyle birbirini tamamlar şeklinde olduğu zaman bunu tekrar efendim teşebbüs açısından değerlendirmenin bir anlamı yok. Zaten teşebbüs saydığınız davranışı bir öncesi değerlendirmiş. Bizim esasımız neydi? Unutmayalım sevgili gençler. Neydi esasımız? Fiil ceza hukuku. Fail ne yapmış? Failin yaptığı hareket efendim cinsel saldırı niteliğinde işte mağdurla kendisi arasında cinsel ilişkiye varacak boyutta işlemleri başlatmış. Sonra da efendim mani sebep çıkmış veya kendi isteğiyle ayrılmış. Buraya kadar yaptığı fiil nedir? Bu cinsel saldırıdır. 102.1'dir. Tamam mı? 102.1'in cezası ne kadar mesela? 5 yıldan 10 yıla kadar. Siz buradan meydana gelen tehlike ve zararın ağırlığına göre bir ceza tayin edeceksiniz. Diyelim ki 8 yıl tayin ettiniz. Peki buna teşebbüs deseniz ne olacak? Yani nitelikli cinsel saldırıya teşebbüs deseniz ne olacak? Efendim o zaman da cezası ne olacak mesela? 15 yıl. 15 yıl vereceksiniz nitelikli cinsel saldırıda. Teşebbüsten dolayı yarı oranında indireceksiniz 7,5 yıl. Yani eğer cezalar aralıksız olarak birbirini takip ediyorsa ayrıca teşebbüsle ilgili değerlendirme yapmak abesle iştigal olur. Ama başlangıçta bizim kanuni düzenlememiz işte 3 yıldan 5 yıla kadar, 5 yıldan 8 yıla kadar, 8 yıldan 15 yıla kadar bu şekilde gidiyordu. Ama zaman içerisinde bu memleketi biraz da medya yönettiği için yaşanan bazı olaylar dolayısıyla ve ceza hukuku sihirli bir değnek zannedilerek her seferinde suçun cezası biraz daha artırıldı, biraz daha artırıldı, değiştirildi filan. Şimdi başlangıçta mesela bakın 102. maddede 102'de de böyle, 103'te de böyle.
Mesela 102. maddede cinsel davranışlarla bir kimsenin ihlal eden kişi 5 yıldan 10 yıla kadar. 5 yıldan 10 yıla kadar. Fiilin vücuda organ sokulması gerçekleşmiyor 12 yıldan az olma, 12 yıldan 20 yıla kadar. Bakın 5 yıldan 10 yıla kadar yeni düzenleme 102.1, 102.2 ise 12 yıldan 20 yıla kadar. Başlangıçta nasıldı bu? 5 yıldan 10, 10 yıldan 20 yıla kadardı. Arada bir boşluk yoktu. Dolayısıyla artık şu andaki düzenlemeye göre bu suçların teşebbüse müsait olduğunu söylemek gerekir. Sonuç. Yani şu an eski ilk düzenlemede teşebbüs hükümlerini tartışmak anlamsız oluyordu. Ama şimdi efendim teşebbüsü tartışmanın bir anlamı var. Somut olayın durumuna göre bunu kişi, hakim ve savcımız, hukukçularımız değerlendirecektir. Başka soru varsa ona da bakalım. Sonra programımızı kapatalım.
Hocam şu an görünürde bir soru yok.
Tamam.
Ben şöyle hocam 102'ye 2'de teşebbüs halinde 102'ye 1'i uygulamıyoruz o zaman.
Tamam. Evet. Yani şimdi şu bakımdan mesela diyelim ki 102.2 olduğu zaman 102.2 olduğu zaman yani olay çok vahim bir şekilde olabilir. Mesela 20 yıl vermeyi düşünüyorsunuz. O öyle vahim ki 20 yıl vermeyi düşündünüz. Teşebbüs dolayısıyla da az indirirsiniz. İşte ne kadar teşebbüsten indirme? Bakalım ona da. Yani bu biz aslında hani cezaları çok şey yapmıyoruz. Diğer hallerde verilecek cezanın 1/4'ünden 3/4'üne kadar indirilir. Mesela 20 yıl verdiniz, 1/4'ünü indirdiniz. Ne olur? 15 yıl. 15 yıl. 102 birden verseniz ne vereceksiniz en fazla? 102 birden verseniz en fazla 10 yıl verecek. En fazla 10 yıl vereceksin. O yüzden hani yani eğer 15 yıldan 10 yıla, 10 yıldan 20 yıla arada bir açıklık olmasaydı, birisi 10 yılda bitiyor, diğeri 12 yılda başlıyor. O bakımdan ben hani Birbirini takip etmediği için burada teşebbüs hükümlerinin uygulanabileceğini düşünüyorum. Ama bunları uygularken de kuyumcu hassasiyetiyle bunu yapmak lazım. Bunu yapmak için de ne gerekir sevgili gençler? Ne gerekir? İşi bilmek gerekir. Teşebbüsü bilmek gerekir, iştiraki bilmek gerekir, maddi unsuru bilmek gerekir, manevi unsuru bilmek gerekir. Bir de olayı kılcal damarlarına kadar, en ince ayrıntısına kadar öğrenmek gerekir. Bunun için ne yapmak gerekir? Çok çalışmak. İşte <clears throat> hakim, savcı olan genç arkadaşlarım, avukat olan genç arkadaşlarım, sizin göreviniz birini haklı, birini haksız çıkarmak değildir. Sizin göreviniz adaleti tesis etmektir. Adaleti tesis etmek için de her şeyini, bütün ince ayrıntısına kadar olayı bileceksiniz. Kanuni düzenlemeyi bileceksiniz ve vicdani kanaatinize göre ben buna efendim işte 4'te 3 indireceğim. 12 yıl verdin, 4'te 3 indirdiğin zaman ne olur? 3 seneye düşer. Gördünüz mü? Ama olay böyle gerekiyorsa bunu değerlendirebilmek için polisin, katibin, onun bunun dediğine bakmayacaksınız. Neye bakacaksınız? Vicdanınıza bakacaksınız. Hakim, savcı demek, bak bir hakimde, bir savcıda olan yetki devletin cumhurbaşkanında yoktur. Başbakanda yoktur. Efendim, genelkurmay başkanında yoktur. Önünüze getirirler insanı tutuklu vaziyette. Sen tutuklamaya sevk edersen hakimin önüne çıkar. Hakim de tutukladım derse doğru cezaevine. Sen savcı olarak ben tutuklamaya sevk etmiyorum dersen salıverirler. Bu kadar çok yetki vardır. Niçin? Hakim ve savcılarımız ülkenin en güvenilir insanlarıdır. Bağımsızdır, tarafsızdır. İşte bunun hakkını verecek bilgelikte ve olgunlukta olmanız lazım sevgili gençler. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben sizlerle birlikte olmaktan çok mutlu oldum. Marmara Hukuk Fakültesi'ne gelirseniz her birinize ayrı ayrı misafir etmek isterim. Bunun dışında efendim başka sorularınız olursa da gene işte bu Nizam ve Adalet Kulübü. Bak sizin de isminiz Adaletmiş, gördün mü? Hem nizam hem adalet ya. Nizamı sağlamak, adaleti sağlamak çok zor bir şeydir. Adalet Kutadgu Bilig'de böyle geçiyor. Göğün direğidir. Ya eğer adaletsiz karar verirseniz ne olur? O gök kubbe başınıza düşer. Çok çok teşekkürler sevgili gençler. Ben çok memnun oldum. İştiraki anlatmaya fırsatımız olmadı. Ama zannediyorum ki teşebbüs konusunda sizlere bir nebze de olsa bir fikir sahibi olmanıza Vesile olmuşsak ne mutlu bize. Çok çok teşekkür ederim sevgili Ömer Fatih.
Hocam biz çok teşekkür ederiz. Aslında iki soru vardı ama
Alabilirim ben. Benim biraz daha bir 5-10 dakika daha vaktim var.
tamam hocam, o zaman ilkini sorayım. Bu aslında iştirakla alakalı ama
Olsun.
şöyle işte iştirak halinde 2 Nisan 2020'de işlenen kasten öldürme suçunda genel af ile yapılan yasal düzenlemede koşullu salıverme süresi 3'te 2'si olarak mı uygulanır diye bir soru var hocam. Diğerinde bu soruyu cevapladıktan sonra sorayım hocam. Sonra da şey yapalım.
2 Nisan 2020. Tabii bu suçlar bakımından 30 Mart'a kadar geçerli olduğu için ona göre efendim 30 bir defa bu şeyden yararlanmaz. 6 yıllık infaz indiriminden yararlanmaz. Yeni dönemde işlenen suçlar bakımından kasten öldürme suçu zannediyorum 2/3'lük dilimde kanunda belli onlar. Yani istisnai olan cinsel suçlar ve işte bazı suçlar hariç cezaların infazı 1/2'ye düşürüldü. Onun dışında bazı suçlar bakımından infazlar 2/3, bazı suçlar bakımından ise 3/4. Bir de genç arkadaşlarıma şunu söyleyeyim ben. Yani böyle bir durumda cezanın infazıyla ilgili olarak herhangi bir ülkemizdeki cezaların miktarı da infaz süreleri de Avrupa ülkelerine göre çok fazladır. Yani bundan da haberiniz olsun. Yani mesela bir meczup diyebileceğimiz bir adam Norveç'te, İsveç'te bir adada 40 kişiyi, 50 kişiyi öldürdü. Neyle cezalı, neyle yargılandı? 20 yıl hapis. En fazla cezaları o kadar çünkü. Bizde olsa 40 tane müebbet hapis cezası alır. Onun için hani bizde süreler kanun yapılırken biz hani o kanun yapıldığı aşamada ben üniversite orada mecliste bulundum ama bizim daha çok önemsediğimiz suç tiplerinin formülasyonuydu. Cezalarının ne kadar olması gerektiğini biz bilmeyiz. Yani Yargıtay'daki uygulamacılar ve siyasiler ona daha çok karar verdiler ama onlar da işte o da olsun bu da olsun derken biraz kantarın topuzu kaçtı gerçekten. Ve sonra şu da anlaşılıyor ki yani Cezayı ağırlaştırmakla problem çözülmüyor. Yani bunu da genç arkadaşlarımızın bilmesi gerekir. Ceza hukukuyla uğraşmak demek toplumun en problemli kesimiyle uğraşmak demektir. Zaten bunları biz başka türlü ıslah edemediğimiz için ceza hukuku yaptırımlarına tabi tutuyoruz. Bir arkadaşınız alttan yazı yazdı. Güneşten parladı ama Marmara Hukuk Fakültesi'ne gelirsek dersimize girebilir miyiz? Elbette girebilirsiniz. Dedi. Ya herkese açık aleni derslerimiz yani elbette ki girebilirsiniz. Eğer öyle bir imkan bulur gelirseniz. Ben de efendim olabildiğince hani bu canlı yayınlarla, Instagram'da, YouTube kanallarıyla olabildiğince değil çok genç arkadaşımıza ulaşıp yeni ceza kanunu sistemini anlatmayı istiyoruz ki daha sağlıklı, daha adaletli bir sistem kurulsun. Bizim ceza hukuk sistemimizde, şu andaki ceza adalet sistemimizde en büyük, en büyük ama en büyük problem bilgi eksikliğidir. Maalesef. Onun için sizin bu sorduğunuz sorular beni çok mutlu etti yani hani konuya olan ilginizi ve konuyu anladınız. Tabii hocalarınızın da bunda çok emeği var ki güzelce anlatmışlar, öğretmişler size ki siz bu kadar ayrıntıya giriyorsunuz. Bunu söylemiş olayım. Başka bir şey soracaksın galiba.
Bir tane daha var hocam. Şöyle 4 yıl önce
Sesin gitti.
öldüren
Ha, sesin gitti.
tekrar şey yapıyorum hocam.
Tekrar baştan alın.
Tam hocam. Baştan alıyorum. Şu an geliyor mu?
Evet, geliyor.
4 yıl önce trafik kazasında oğlunun ölümüne sebep olan şahsı öldüren sanığın durumuyla ilgili bir kan gütme saikine girer mi? İki, haksız tahrik uygulanır mı?
4 yıl önce
Trafik kazasında oğlunun ölümüne sebep olan şahsı öldüren sanığın durumu.
4 yıl önce bir trafik kazası olmuş. Kişinin oğlu bu kazada vefat etmiş. Babası da gidiyor. O trafik kazasında efendim trafik kazası yapıp da çocuğunu öldüren kişiyi öldürmüş. Öyle mi?
Evet hocam. Bu kan gütme saikine mi girer diyor yoksa haksız tahrik mi uygulanır? Soru bu hocam.
Kan gütme saikinin olabilmesi için Ölmüş mü mağdur? Değil mi? O oğlunu trafik kazasında öldüren kişi ölmüş, öyle mi?
Yani ona dair bir şey yok hocam.
Kan gütme saiki olabilmesi için, yani kan gütme saiki yani kişi kasten işlenmiş olan bir suçun kendilerine karşı işlenmiş bir öldürme fiiline karşı olarak o kişiyi öldürürse zaten bu kan gütme saiki olmaz. O aileden başka birini öldürürse, o kan gütme saikiyle ilgili içtihatlara da bakın gene. Ama bu haksız tahrik, yani bir defa bizden birisi öldürüldü, o aileden de bir başkası öldürülsün tarzındaki bir anlayışla bu yapıldığı takdirde kan gütme saikinden bahsedilir. Bunu söylemiş olalım. Haksız tahrik söz konusu olur mu? Yani haksız tahrikin söz konusu olabilmesi için haksız bir fiilin meydana geldiği. Bakın, kan gütme saikini söyleyeyim. Önceki olay ölümle sonuçlanmalıdır. Fail münhasıran kan gütme saikiyle öldürme amacını gerçekleştirmelidir. Ölümle sonuçlanan önceki suç failinin mensup olduğu grup veya aileden biri öç alma duygusuyla öldürülmelidir. Önceki öldürme ile ikinci öldürme suçu arasında kızgınlık ve öfkenin geçmesini sağlayacak bir zaman dilimi bulunmalıdır. Yani kan gütme saikini ortaya koyma açısından efendim böyle kriterler gerçekleştirmiş kanun koyucu. Yani bizden birisi öldü, onlardan da ölsün. Bak, kastın yanında bu saiki arıyoruz biz. Yani mutlaka o aileden de birisinin öldürülmesi amacıyla bu saikle hareket edildiyse kan gütme saikini uyguluyoruz. O saikin tespiti çok zordur. Bir de bu saikin olabilmesi için Ömer Fatih, kan gütme saikinin söz konusu olabilmesi için Haksız tahrikin şartlarının oluşmaması gerekiyor. Şimdi burada haksız tahrikin şartları da var gibi görünüyor. O da nedir? Haksız bir fiil işlenmelidir. Bu haksız fiil, bak 29. maddede nasıl söylüyor? Yani kasten işlenen bir suçun demiyor bak 29'da. Haksız bir fiilin meydana getirdiği hiddet ve şiddetli elemin etkisi altında. Bak şimdi bu taksirle öldürme haksız bir fiil mi? Haksız fiil. Yani ne diyoruz biz? Suç bir haksızlıktır diyoruz değil mi? Bu haksız bir fiil. Dolayısıyla özel hukuk anlamında haksız bir fiildir. Bu haksız fiilin meydana getirdiği hiddet ve şiddetli elem, duyduğu ızdırap dolayısıyla bunu işlemiş. Yoksa bizden biri gitti, onlardan birisi de gitsin diye mi işlemiş? Bunu ayıracağız. Eğer efendim bu haksız fiilin neticesi olduysa, bu haksız fiilin neticesi haksız tahrik ne zaman olur? Bu fiil işlendi. Bir iki ay içerisinde sen de gittin, onu yaptın. Haksız tahrik olur. 4 sene sonra yapınca doğrusu haksız tahrikin şartları kalmış mı kalmamış mı? Somut olayın durumuna göre bunu değerlendirmek lazım. Ama kıstas şu, bu elemin etkisiyle, bunun acısıyla mı işlenmiş? Suç işlenmiş, kişi bunu efendim hazmetmiş, bizden biri öldü, onlardan da biri ölsün diye mi işlemiş? Buna bakacağız. Ona göre karar vereceğiz. Yani bu somut olayın durumuna göre örneklerde A ve E artı eksi ufak tefek kaymalara göre farklı sonuçlar olabilir. Tamam canım. O şekilde düşünmek lazım.
Tamam hocam.
Bizim Cezahukuku Özel Hükümler kitabımızda da buna ilişkin zaten düzenlemeler var. Oradan da bakılabilir. Ben çok teşekkür ediyorum. Bu yayını gerçekleştirdiğimiz için. Hani sizler profesyonel televizyoncu olmadığınız için, biz de bu işin amatörü olduğumuz için yayında ufak tefek aksaklıklar oldu ama bir taraftan da bu epidemi dolayısıyla millet dijital aleme yönelmenin şaşkınlığını yaşıyor. Olsun. Ben arkadaşlarımıza dinledikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Gene efendim bana düşen bir şey olduğu zaman her zaman genç arkadaşlarım Ömer Fatih vasıtasıyla bana ulaşabilirsiniz. Sizlerden bir tek istediğim bir şey var.
Çok büyük devlet yetkisi kullanacaksınız. Bu yetkileri kullanırken aciz kalmayın. Aciz kalmak bilgisizlikten olabilir, ehliyetsizlikten olabilir. Ama sizler değil mi ki çok yüksek puanlarla buraları kazanıyorsunuz bir devlet üniversitesine. Siz bu işi layıkıyla yaparsınız. Yeter ki bu işi sevin ve öğrenin. İyi akşamlar diliyorum.
İnşallah. İyi akşamlar hocam. Biz de çok teşekkür ederiz. Kıymetli vaktinizi bize ayırdığınız için. İnşallah iştirak bahsiyle devam ederiz diye umuyorum hocam.
İnşallah onu da konuşalım. Ben imkan sağlamaya çalışırım.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.